Sen bu karga seslerine beste mi diyorsun? Delikanlı önce makam, nota öğren, ondan sonra bestekar olmaya kalk. Al bunları.
Hacı Arif Bey de önceleri anlaşılamamıştı.
Tabii, ama senin beste dediğin bu saçmalar hiç anlaşılmıyor. Sen bestekar değil, hamurkar bile olamazsın.
Yeter, anladık. Bayanın yanında fazla hakarete gelemem. Belki bestekar olamam ama karşımdakinin de beni harcamasına izin vermem Şükrü Bey.
Şuna bak! Hadi oğlum, git parkta biraz kuş sesi dinle, belki ilham gelir de açılırsın.
Tekrar geleceğim. Harika bestelerimle seni ayaklarıma kapandıracağım.
Hadi hayırlısı.
Sizin o bülbül sesinizden plaklarım bütün piyasayı tutacak. Benim için okursunuz değil mi?
Tabii.
Gördün mü işte okuyacak. O zaman da sana halt etmek düşecek.
Defol küstah herif, hadi!
Hadi be!
Hadi gidelim şerefe.
Afiyet olsun. O Şükrü denilen herife bince bestekar olduğumu göstereceğim. Beni Buket bülbül sesinin önünde madara etti be babacığım.
Boş ver, ne demişler? Bugün ata binersin, yarın eşeğe, dikkat et yattığın döşeğe.
Ama buket şarap gibi içimi yakıyor baba. Sonra öyle bir manalı baktı ki bana.
Demek seni yaktı. Hadi gidelim.
Hı hı. Öyle bir ilhamla, öyle bir beste patlatacağım ki Selahattin Pınar gibi duvara resmimi asacaklar.
Yapraksın. Hadi gidelim.
Yaprağım ama dolmaya gelmek lazım. Para suyunu çekti, burada bile kredimiz kalmadı.
Kredin yoksa mredin var. Boş ver.
Dalga geçme baba. Pansiyoncu Zarife kaplan gibi kapıda beni bekliyor. Bu gece orada yatacağım bile şüpheli.
Ayağını yorganına, kolunu ceketine göre uzat. Hadi gidelim.
Gidelim. Bu da bitti.
Yenisini iste.
Hı? Hı. Vermez. Zaten buradan neşeyle çıkarsak iyidir.
<laughs>
Bestekar Osman, 200 kağıt borcun oldu. Herhalde bu akşam tostlarsın.
Lemi adlı da sana borç takmaz mıydı? İdare et işte ya.
O Lemi haklıydı. Senin de piyasaya şarkın çıksın, bir sene avanta iç.
Yakında öyle bir beste yapacağım ki nesiller boyu söylenecek. Hem de icazdan.
Te sen bana Hüzzam'dan 200'lük ver, besten senin olsun.
Beni bu kestaneler içinde harcama Adil Baba. Sen ki büyük üstadlara hizmet etmiş, büyük bir sanat abisisin. Şu tipteki asalete bakın be! Asıl bu adamın heykelini dikmeli! Burası müze olmalı! Uyanın be Adil Baba'nın şerefine içelim, canım babam benim!
Hadi gidelim. Ne demişler? Şarabın avantası, İzmir'in lavantası. <laughs>
Be bestekarcı başı, bu laflarınla Avanta'dan 6 ayda abone oldun gene. Hadi şerefe!
Şerefe.
Seni atlattık ama pansiyoncu Zarife ne şaraba ne de bir çift çoraba tav olur anam avradım.